Hello sevgili teraziler. Evet, bu hafta 20 Ekim'de Merkür ve Mars kavuşuyorlar. Senin ikinci evinde. Çok net gelişmeler, somut, tamam mı? Ve çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Finansla ilgili gelişmeler ve işle ilgili çok güzel gelişmeler, şans, şans, çok güzel bir gün 20 Ekim ve enerjisini bir gün sonra ve bir gün önce bile hissedebilirsin canım benim. Ve ama şunu unutmuyorsun çünkü Merkür ve Lilith 23 Ekim'de kavuşuyorlar. 26 Ekim'de de Mars ve Lilith kavuşuyorlar arkadaşlar. Lilith ayın yörüngesindeki en karanlık noktadadır ve en uzak ama etkisi o kadar büyüktür ki ve Lilith mitolojide Adem ile Lilith aynı topraktan yaratılmıştır. Eşittirler. Ancak Adem Lilith'in üzerinde otorite kurmak ister. Ancak Lilith boyun eğmez ve cenneti terk eder. Tanrı onu geri çağırır Lilith'i ama o geri dönmez ve özgürlüğü seçer. Siz de sakın bu hafta Lilith gibi yapmıyorsunuz. Tamam, bak yeni işler, paralar, böyle bazı özgür olacağım diye, özgürleşeceğim diye o gelen paraları tepmiyorsunuz sakın. Anlaştık mı? Ayrıca Lilith hangi gezegeni de bulunuyorsa o gezegenin olumsuz yönlerini aktive eder arkadaşlar. Yani Merkür ve Mars neydi? İletişim, acelecilik, hırs ve hız demektir. Yani ne der biliyor musun? Çok böyle şanslı fırsatlar var, çok güzel ama aynı anda evren diyecek ki sınav, test ya bu, sana hile yap diyecek. Özellikle bak senin ikinci evinde çünkü parayla ilgili hırs yap diyecek. Yanlış yollara sap, şeytana uy diyecek belki de. Manipüle et, baş kaldır. Yani olumsuz birçok şeyi sana yaptırmak isteyecektir. Manipüle et diyecek karşındakini. Etik olmayan her şeyi yap diyecek. Ama sen asla bunları yapmıyorsun, tamam mı? Doğru yolu seçiyorsun sevgili terazi. Tamam, tamam, para her şeydir. Yoldan çıkarır insanı ama sen asla öyle bir şey para için yapmıyorsun ve bu sınavı da geçiyoruz bu hafta, anlaştık mı? Daha sonra 21 Ekim'deki yeni ay senin evinde, eski defterler, her şey, eski hayat kapanıyor ve yeni bir sayfa açıyorsun. Hatta görünüşünü bile değiştiriyorsun diyebilirim. İş, aşk, sağlık, her konuda çok şanslısın. Senin eline çok güzel toplu bir para geçebilir. İşle ilgili çok güzel gelişmeler var. Bak para geliyor sana ya. Ne kadar güzel. Böyle bir dönemde uzun süredir yoktu değil mi gezegenler? Evet. Daha sonra da 22 Ekim'de Neptün retro senin 6. evinde, yani iş evinde, sağlık evinde. Senin mutlaka çalışanlarla, çalışma arkadaşlarınla arana sınır çizmen gerekiyor. Özellikle de alt kadroda çalışan arkadaşlarla, iş arkadaşlarınla arana sınır çizmelisin ve onlarla da sakın tartışmıyorsun. Ve Bir Mart ayına git bakalım. Çünkü retro ne diyor? Yarım kalan ne varsa onu şimdi tamamla diyor. Ve belirsizlikler demektir. İşle ilgili belirsizlikler var. Hayal mi gerçek mi demektir ve kendini kandırmakla da ilgilidir Neptün. İşle ilgili hangi konuda kendini kandırıyorsun? Bir onları bir değerlendir bakalım 10 Aralık'a kadar. Tamam, kendini de kandırmıyorsun, kimseyi de kandırmıyorsun ve kendi yalanlarının da ortaya çıkması demektir işle ilgili. Tamam, öyle bir enerji verir. Öyle bir şey varsa yalanını itiraf et hemen, tamam mı? Bekleme yalanın ortaya çıkmasını. Zaten gökyüzündeki o kadar güzel şanslı bir fırsat var ki sen zaten o yalan söylediysen de ucuz kurtulacaksın ama yalan asla küçüğü büyüğü rengi yok, değil mi? Karmamızı kirletmiyoruz hiçbir şekilde yalanla. 23 Ekim'de de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Yine senin ikinci evine, yine para evine mutlaka güçlü kişilerden destek bulacaksın. Finansal çok güzel gelişmeler, her şeyi çok kolaylıkla halledeceksin parayla ilgili. Evet, bu haftayı çok güzel değerlendir. Bu haftayı nakde çevir. Bakalım sevgili güzel kartım ne diyecek? Sevgili güzel, nazik teraziler için. Evet. Sakın Lilith'e uymuyoruz, tamam mı? Yeni vizyon. Yeni vizyon. Çok güzel bence. Yeni hayallerin var. Hayallerini de bir an önce gerçekleştiriyorsun. Bak 6. ev işle ilgili para da geliyor. O parayla hayal ettiğin bir hedefini gerçekleştirebilirsin. Görüşürüz. Love you.